Evet, kimya bilimi ile ilgili kısımda sınav tadında bir soruyla tekrar sizlerle beraberiz. Bu sorumuzda güvenlik piktogramları dediğimiz kısımla alakalı bir soruyu sizlerle değerlendireceğiz. ÖSYM geçmiş yıllarda çok sık kullandı arkadaşlar bu soru kalıbını. Hemen sorumuza bakalım. Aşağıda verilen uyarı işaretlerinden hangisine sahip bir maddeye maruz kalındığında zararları nesiller boyu devam edebilir diyor. Güzel bir ifade var. Hemen piktogramlarımızı hatırlayalım. Hemen ünlemimizi gördük. Nedir sevgili arkadaşlarım? Tahriş edici madde anlamına geliyordu. Tahriş edici dedik. B'ye baktığımızda ne olmuş? Balığımız ölmüş, ağaçlar kurumuş, doğayı felaket bir şekilde dağıtmış vaziyetteyiz. Çevreye zararlıdır diye aldım. Çevreye zararlı. Efendime söyleyeyim, hemen aşağıya geldiğimizde meşhur radyoaktivite sembolümüzü bizleri karşıladı ki önceki yıllarda ÖSYM'nin soru olarak sorduğu başlıktı, piktogramdı. D'ye baktığımızda ise meşhur alevimiz var, yani yanıcı bir maddemiz var sevgili arkadaşlar elimizde. E'de ise neyimiz var? Toksik bir maddemiz mevcuttur diyebiliyoruz piktograma baktığımız zaman. Hemen soruya geri döndüm. Sorunun küçük bir triği var arkadaşlar. Nesiller boyu etkinin devam etmesi soruda hemen bizi iki şık arasına götürebiliyor. Nedir onlar? Çevreye zararlı ve radyoaktif ikilisi. Sonuçta çevreye zararlı olan bir şeyin de nesiller boyu yapı bozma gibi bir şansı var. Ama soru köküne dikkat edin. Bireysel anlamda maruz kalındığında diyor. Yani ben maruz kaldığımda nesiller boyu beni etkileyecek olan kısmı aradığıma göre bu da olsa olsa tabii ki de radyoaktifliktir diye yorumumuzu yapıp sorumuzu tamamlıyoruz arkadaşlar.